Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in tansurullaha yansurkum ve yusebbit akdamakum. Sadakallahul azim ila ahiril ayet. Allahu Teala'ya hamd, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onun aline, ashabına, etbaına salat ve selam olsun. Evet, Cenab-ı Hak tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, Ramazan-ı Şerif'te yapmış olduğumuz ibadetlerimizi dergâh-ı uluhiyetinde ehsen-i surette kabul eylesin.
Amin hocam.
Ramazan-ı Şerif'in <clears throat> bereketinden, feyzinden, rahmetinden istifade edebilmeyi Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin.
Amin.
Muhammed Suresi yedinci ayette Cenab-ı Hak Ya eyyühellezine amenu in tansurullaha yansurkum. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a yardım ederseniz, Allah'ın dinine yardım ederseniz, Allah da size yardım eder. <clears throat> Allah Allah. Ayet-i kerimenin bir ilginç tarafı var değil mi? Siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder diyor. Allah'ın bizim yardımımıza ihtiyacı mı var? Haşa ve kella. Yok. Allah'ın sonsuz kudreti ve gücü olduğunu ayet-i kerimeden Cenab-ı Hak bizlere anlatıyor. Külli şeyin kadir. Külli şeyin kadir. Her şeye gücü yetendir. Her şeye gücü yeter. Ol dediği zaman oluverir. Kün feyekün. Bir şeye emrettiği zaman ona ol demesi yeterlidir. Ol dediği zaman o şey hemen ol, oluverir diyor ayet-i kerimede. E böyleyken Allah'ın dinine siz yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Bu ayet-i kerimeyi nasıl yorumlayacağız hocam? İşte değerli kardeşlerim, <clears throat> bu ayette Allah'ın dinine yardım etmek, Allah'ın emirlerini yerine getirmek, Allah'ın emretmiş olduğu ibadetleri yerine getirmek ve haramlardan kaçınmak olarak algılamak lazım. Biz Allah'ın dinine ancak böyle yardım edebiliriz. <clears throat> Haramlardan kaçarak, Allah'ın emrettiği farzları yerine getirerek, namazımızı kılarak, orucumuzu tutarak ne yapabiliriz? İşte bu Allah'ın emrini, Allah'ın dinine yardım etme emrini yerine getirmiş oluruz. Yoksa Allah'ın bizim yardımımıza ihtiyacı yoktur haşa ve kella. <clears throat> Allah'ın bizim ibadetimize de ihtiyacı yok. Allah'ın bizim ibadetimize de ihtiyacı yoktur. İbadete ihtiyacı olan kullardır. Kulların ibadete ihtiyacı vardır. Allah'ın ibadete ihtiyacı yoktur. Hiçbirinizin Allah'ı rızası için oruç tutmayıp, haşa, sadece açlıktan orucu ibaret saymamak lazım. Orucu açlıktan ibaret saymamak lazım. Yoksa Allah'ın sizin aç kalmanıza da ihtiyacı yoktur diyor. Kötü sözleri, fiilleri terk etmedikten sonra Allah'ın sizin aç kalmanıza da ihtiyacı yoktur. Yani ibadeti yaparken şuurlu ve bilinçli yapın. O ibadeti üzerine zayi getirmeyin. O ibadetin sevabını noksan, noksanlaştırmayın, eksiltmeyin. Allah Allah, nasıl noksanlaşacak hocam? Oruç ibadetini nasıl noksanlaşacak sevabı? Oruç tutuyorsun, bir taraftan da dedikodu yapıyorsun, gıybet ediyorsun. İşte orucun sevabı gidiyor. Orucun sevabı gidiyor. İşte orucun sevabını böyle noksanlaştırır. İbadetin sevabını böyle noksanlaştırır. Allah dostlarından birisinin yanında bir dedikodu yapılmış, gıybet edilmiş. O da oruç tutuyormuştu. Oruç tutuyormuştu. Orucum bozuldu demiş. Allah Allah. Orucum bozuldu demiş. Efendim nasıl olur? Siz dedikodu yapmadınız ki. Ben dedikoduya kulak misafiri oldum demiş. Yani dedikodu yapmadım ama dedikoduya kulak misafiri oldum. O dedikoduyu duydum. Dedikodu yapılınca oruç bozulur mu? Bozulmaz. Burada bize anlatmak istediği ne? Orucun sevabına tam erişemedin sen. O orucun o sevabını tam manasıyla alamadın. Niye? Oruçluyken dedikodu yaptın. Oruçluyken gıybet ettin. İbadet yapıyorsun. İbadet yaparken hem de o ibadetin sevabını noksanlaştırıyorsun. İşte onun için diyor ki orucun bozuldu demiş. İşte bu bir aslında ibret verici bir hikaye. İbret verici bir olay. Yani oruç bozulmaz ama orucun sevabı eksilir. O alacağın, o oruçtan kazanacağın sevap eksilmiş olur. Yoksa Allah'ın hiçbirimizin aç kalmasına ihtiyacı yok.
Ama kötü sözleri, günahları, çirkin fiilleri terk etmedikten sonra Allah'ın buna hiçbir zaman ihtiyacı yoktur. Bizden ne istiyor? Oruç tutarken o kötü fiilleri, kötü sözleri, ahlaksızlığı, dedikoduyu, gıybeti ne yapın? Bırakın, terk edin. Ve böylece ne yapmış olursunuz? Allah'ın dinine de yardım etmiş olursunuz. Allah'ın dinine de yardım etmiş olursunuz. Oruç tutarken o orucun sevabına tam manasıyla erişmiş olursunuz. Evet. <clears throat> Allah dünya hayatını imtihan için takdir buyurduğundan yardımını da kulun kendisine düşeni yerine getirmiş olmasına, sözlü dua yanında amel ve çabalarıyla fiili duasını da yapmış bulunmasına bağlamıştır. Allah'ın dinine yardım etmek, kulun görevlerini yerine getirmesi demektir. Yani beş vakit namaz mı? Beş vakit namazı yerine getirmesi. Ramazan-ı Şerif'te oruç mu tutulacak? Orucunu yerine tutması. Zenginsin, hacca mı gideceksin? Haccını yerine getirmek. Zekat, zengin olanın vermesi gereken bir ibadettir. Yapması gereken bir ibadet. Zenginsin, o zaman zekatını vereceksin. Malının üzerinden seksen gram nisap miktarı dediğimiz bir e, miktarın üzerinden bir yıl geçtiği zaman onun zekatını vermek zorundasın. İşte bunları yaptığın zaman o zaman Allah'ın hoşnut olduğu bir kul, Allah'ın razı olduğu bir kul olmuş oluruz. Kul iyiliğe doğru bir adım atarsa Allah yardım ve ödül olarak ona bin adım atar. Kulum bana diyor bir adım gelirse ben ona on adım giderim diyor. Bunu hadis-i şerifte geçiyor. Kulum bana bir adım atarsa, bir adım atarsa ben ona on adım atarım. O bana on adım, on adım atarsa ben ona yüz adım atarım. O bana yüz adım atarsa ben ona bir arşın adım atarım. Cenab-ı Hak fazlasıyla sana karşılık veriyor yani. Sen onun yoluna girmek iste. Yeter ki sen ona dönüş yap. Yeter ki sen ona tövbe et. Bağışlanma dile. Ne yapıyor? Cenab-ı Hak affediyor, bağışlıyor. Yeter ki sen iste. Kulum istesin. Yeter ki namaz kılmak istesin. Yeter ki oruç tutmak istesin. Allah yolları kolaylaştırıyor. Umre ibadeti de böyle. Hac ibadeti de böyle. Adam burada Türkiye'de hasta, Umre'ye geliyor. Ya hacı amca sen hastaydın, ne oldu? Hocam bana bir şey geldi burada. Manevi bir atmosfere girince içime böyle bir can geldi sanki. İçime bir can geldi diyor. Ama niye? Senin niyetin ibadet etmek. Allah'ın rızası için ibadet etmek. Allah da sana ne yapıyor? Yardım ediyor. Orada seni iyileştiriyor, şifa veriyor. Ama senin niyetin önemli. Niyetin oraya gidip ibadet etmek, elinden geldiğince ibadet yapabilmek. O görevi yerine getirmek. İşte böyle olunca Allah da ne yapıyor? Sana yardım ediyor. Aslında bugünkü konumuz Çanakkale konusu. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin ve şehitlerimizin, Çanakkale şehitlerinin yıl dönümü. iki yüz elli bin şehit, iki yüz elli bin şehit verilmiş Çanakkale Savaşı'nda. Çanakkale gerçekten değerli kardeşlerim büyük bir savaş, büyük bir zafer ve iki yüz elli bin şehidin olduğu bir savaş. Bu iki yüz elli bin şehidin içerisinde kim var? Sadece Türkler mi var? Müslüman olup Filistin'den gelenler var. iki yüz elli bin şehidin içerisinde Filistin'den gelip Çanakkale'de şehit olanlar var. Halep'ten geliyor, burada savaşıyor, Çanakkale'de şehit düşüyor. Halep'ten gelmiş. Suriye'den gelmiş. Gazze'den gelmiş. Bu niçin gelmiş ya? Müslüman, Müslüman. Müslüman olduğumuz için gelmiş. Müslüman olduğumuz için buraya kadar gelmiş. Niye? İslam davası yere düşmesin. Müslümanlık yere düşmesin. Ezan dinmesin. Bayrak inmesin. Ya İslam'ın güzelliği, birlik ve beraberliği, kardeşliği. Ama şimdi biz şu anda Filistinlilere ağlamıyorsak, Filistinliler için bir şeyler yapamıyorsak, Çanakkale'de onlar gelip burada savaşıp şehit düştülerse, biz de elimizden geleni onlara o vefayı göstermemiz gerekmiyor mu? Gerekiyor. Ya işte Filistin'den bana ne, Gazze'den bana ne, yok işte Türkistan'dan bana ne diyen yok mu? Var. Onlar ama bana ne demediler. Onlar bana ne demediler. Türkiye'ye, Çanakkale'ye geldiler. Savaşa katıldılar, şehit oldular. Çanakkale'de diyor beş yüz elli bir tane Halep'ten gelmiş. beş yüz elli bir kişi Halep'ten gelmiş ve orada şehit olmuş. Halep'ten.
Elbap, yine Suriye'den doksan altı asker buraya geliyor ve şehit, şehit düşüyor. Bosna Hersek'ten, Bosna Hersek'ten ve Sancak bölgelerinden, Sancak bölgelerinden yine on beş bin yedi yüz kişi geliyor. Burada Çanakkale Savaşı'na katılıyor. on beş bin yedi yüz kişi. Bunlar Müslüman. Müslüman oldukları için ne yapıyorlar? Çanakkale'ye geliyorlar. Davaları ne? İslam, Müslümanlık ve vatan toprağı, ümmetin birliği, beraberliği. İşte bize de düşen şu anda vefadır. Onlara karşı vefa göstermektir. Filistin'e, Gazze'ye, nerede bir İslam ülkesi varsa, nerede bir Müslüman varsa, nerede dert içerisinde, zulüm içerisinde kalmış bir Müslüman varsa, işte bunların sorumluluğu bizim üzerimizdedir, bizim sırtımızdadır. Bunu iyi anlamamız, iyi düşünmemiz lazım. Ya hocam ne yapacağım ben? Savaşa mı gideyim? Yeri gelirse savaşa da gideriz. Yeri gelirse savaşa da gideriz. Yeri gelirse seferberliğe de gidilir. <clears throat> Ama bu bilinç ve şuur olması gerekiyor. İslam'ın ve Müslümanlığın ayakta durması, İslam'ın birliği, Müslümanların birliği için, değil mi? Ümmetin birliği için bu şart. Cenab-ı Hak bizleri Müslüman şuuruyla, İslam'ın şuuruyla şuurlandırsın ve İslam'ın o cihat anlayışını da iyi anlayabilmeyi bizlere nasip eylesin. <clears throat> O kadar sahabeler var değerli kardeşlerim. Bu sahabeler çıkmışlar Mekke'den, Medine'den nereye gelmişler? İstanbul'a gelmiş, kimisi Çin'e gitmiş, kimisi bilmem dünyanın öbür ucuna gitmiş. Hepsi ne için gitmişler? Allah'ın dinini ihya etmek, ilahi kelimetullahı yaymak ve İslam'ı tebliğ etmek için, davet etmek için, cihat için, Allah yolunda cihat etmek için ne yapmışlar? Mekke'yi, Medine'yi bırakıp dünyanın dört bir yanına sahabe-i kiram dağılmış. Hepsi İslam'ın tebliği için, daveti için. Yani Çin'de bile sahabe var. Çin'de. Çin'de bile sahabe-i kiram var. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ashabı var. Dünyanın